Uh. Yeah. Uh. Yeah.
Merhaba arkadaşlar, ben Eylül Nehir Şahin, Hacettepe Üniversitesi Fizik Mühendisliği ikinci sınıf öğrencisiyim. Fizik denince herkes bir korkuyor, bir şöyle yaklaşıyor ama aslında öyle bir yer değil. Ee, yani lisede gördüğümüz fizik gibi bir e, fizik görmüyoruz. Yani ben lisedeyken sürekli şey diye düşünüyordum fizik dersinde. Ya bize tamam bu formülü verdiler de bu formül nereden geliyor? Hani e, bu böyle de ben bunun yani ne yapayım? Hani nereden geliyor? Ne işe yarıyor? Bunları tam açıklayamıyordum ben lisede, anlayamıyordum daha doğrusu. E, bu yüzden aslında fiziğe de meraklı bir insandım ve bunları e, öğrenmek istediğim için fizik mühendisliği seçtim. Ee, biz bunları laboratuvarda hangi formül nereden nasıl geliyor, yani hangi etmenler neyi etkiliyor gibi şeyleri inceliyoruz laboratuvarda. Ee, ve aslında bu aşırı eğlenceli bir yer. Ee, onun dışında e, fizikle fizik mühendisliğinin farkı e, çok bir farkı yok aslında. Yani kimya ile kimya mühendisliği kadar farklı yerler değil. Ee, ama fizikçiler daha akademik, daha laboratuvar ortamında girerken biz e, mühendislik alanında da bulunabiliyoruz. Farkımız bu. Ee, onun dışında e, derslerimiz şu şekilde. E, ilk iki yıl işte genel fizik e, dersleri alıyoruz. Elektrik, mekatronik gibi. E, üçüncü yılda artık bölümleşmeye başlıyoruz. Yani eğer siz sağlık fiziği alanında ilerlemek istiyorsanız onunla ilgili dersleri seçiyorsunuz. Eğer optik alanında ilerlemek istiyorsanız onunla ilgili dersleri seçiyorsunuz. Kuantum alanında ilerlemek istiyorsanız onunla ilgili dersleri seçiyorsunuz. Yani artık üçüncü sınıfta e, ne yapmak istediğinize karar vermeniz gerekiyor biraz daha. Ee, onun dışında e, buradan mezun olduğunuzda buradan mezun olduğunuzda e, kafamı karıştırdım. Mutlu musun? <laughs> Buradan mezun olduğunuzda e, savunma sanayi e, savunma sanayisi alanına gidebilirsiniz, otomotiv alanına gidebilirsiniz, sağlık fiziği alanında çalışabilirsiniz, laboratuvar ortamında da çalışabilirsiniz, İstiyorsanız akademik alanda da ilerleyebilirsiniz. Yani aslında fiziğin olduğu her alanda çalışabilirsiniz, Yaz- yazılımcı da olabilirsiniz. E, bu şekilde Erasmus kısmına gelirsem, yani öğrenci değişim programlarına gelirsem, e, bütün öğrenci değişim programları var bölümümüzde. Yani istediğiniz e, gibi gidebilirsiniz. Sadece ortalama ve İngilizce tabii ki şartları. Ee, onun dışında yan dal olarak çok fazla yan dal yapabildiğimiz bölüm yok. Ama matematik bölümüyle e, yan dal yapabiliyoruz. E, bunu tabii ki yapmak isteyen arkadaşlarım tekrar araştırırlar. Bu şekilde yani araştırmacı meraklı bir insansanız hepinizi bekliyoruz.